<laughs> Bir adet tavuk yumurtası. Kaynamış. Bir de yarım tane tost. Bir tostun yarısı imha edildi. Yarısı geri. Yakalandı Yasemin Şefik. Kahve gelecek şimdi bana ya. Aylin bağıracak, Arda gel kahveyi al diyecek ya. Orada ortalık karışmıyor bak. Orada dışarıda bir yerde ortalık karışıyor. Annem çünkü alışverişe gitmiş. Ha annen gitmiş. Tabi tabi Cansu Derin tabi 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 çocuğu var. Tabi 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 çocuğu var Cansu Derin tabi. Tabi çünkü annem yok. Ha. Benim kendi annem ya. Orijinal diye bana sokuşturdular, bir de annem var benim. Kendi annem var ya. Şimdi belki ikisi de aynı insan. Belki ben ikisini bir arada görmüşümdür, görmemişsiniz. Sana ne, sana ne. Bu reklam uzadıkça uzuyor bak. Bu reklam ne biliyor musun? Arda'nın kahveci bağırttırma videosu bak. Tam bir dakika.